Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Aternos sunucumuzda görüş mesafesini nasıl arttırırız onu göstereceğiz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hemen Aternos sunucumuza geliyoruz sizlerin karşısında. Şimdi yazılım olarak sizlere önerim Paper'dır arkadaşlar. Buradan değiştir kısmına tıklayarak ya da şuradan yazılım kısmına tıklayarak direkt yazılım sekmesine gelebilirsiniz. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Lakin sizlere önerim Paper Bukkit. Oradan doğru istediğiniz bir sürümü seçebilirsiniz. Biz buradan bir nokta on dokuz nokta dört kullanıyoruz. Bunları yaptıktan sonra dosyalar sekmesine tıklıyoruz. Dosyalar sekmesinden böyle aşağı doğru geliyoruz. Server Properties sunucu özelliklerine tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra az bir aşağı geldiğimizde görüş mesafesi yazıyor. Gördüğünüz üzere ben bunu bayağı bir yükseltmişim. Normalde bu kadar yükseltilmez. En azı ne kadar? üç. Bu çok az. En yükseği de arkadaşlar on beş. Biz ideal olsun diye on üç kullanıyoruz ki on beş yapabilirsiniz. Ne kadar yüksek o kadar, e, sunucuda lag katma yükselir. E, çok da yükselmez, bunu söylemiş olayım. Hemen sağdaki de zaten dört şu an. Bunu beşe kadar yükseltebiliyorsunuz. Mesela simülasyon derken, e, canlı ya da bir varlığı nereye kadar görebilirsiniz? Onu gösterir bu. Biz bunu dört yapmışız. Bunu da on üç yapmışız. Şuna tıklarsak ne oluyor? Yazabiliyoruz sanırım. Bu doğru mu? Bilmiyorum. Bunu ilk defa görüyorum. on beşe kadar çıkartılır diye biliyorum. Ki tahminen yanlıştır. Evet. Bunu böyle yapmayalım. Bunu ellemeyelim. Bozmayalım. on üçte kalsın. Bu şekilde görüş mesafesini yükseltebilirsiniz. Chunk arttırma yerine de geçer bu. Arkadaşlar başta söylediğim gibi videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu bizim için çok önemli. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.